Herkese merhaba, hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Canlı yayınlanan bilgi yarışmamız Çözen Kazanır. Tam da her zaman olduğu gibi saatlerimiz şu anda 21.00'ı gösterirken hafta içi her gün olduğu gibi bugün de başlıyor. Ben Alper Altun, TGRT Haber ve aynı zamanda ortak canlı yayın yaptığımız tgrt EU ekranlarında Çözen Kazanır'da sorulara birazdan geçeceğim. Ama bizi ilk kez izleyenler için her zaman yaptığım gibi saniyeler içerisinde kısa bir özet geçmek istiyorum. Kuralları hatırlatmak istiyorum ve bu yarışmanın en büyük farkını diğer bilgi yarışmalarından söylemek istiyorum. Canlı yayınlanıyoruz. İnteraktif bir yarışma. Televizyondan soruları takip edip telefon, tablet ya da bilgisayardan cevapları verebiliyorsunuz. Bu yarışmada sadece izleyici değil aynı zamanda yarışmacı da olabiliyorsunuz. Yapmanız gereken çok kolay. QR kodumuzu ekranda gördüğünüz kare kodu okutmanız yeterli yarışmacı olabilmek için. Kare kodu okutmak için telefonunuzun fotoğraf uygulamasını açın. Kare koda, barkoda doğru yaklaştırın ve ortaya çıkan sarı linke tıkladığınızda kayıt sayfası ortaya çıkıyor. Saniyeler içerisinde ya maille ya da SMS'le hemen kayıt olup yarışmacılarımız arasına şu anda girebiliyorsunuz. Birazdan soruları sormaya başlayacağım. 15 sorumuz var. İlk 13'ü bilgi soruları, farklı kategorilerden, alanlardan eğlenceli, keyifli, bilgilendirici pek çok soru farklı puanlardan ekranlarımıza yansıyacak. 14 ve 15. son iki sorumuzsa tahmine dayalı sorular, final soruları ve 250'şer puan değerinde iki sorudan bahsediyoruz. O yüzden birinciliğe ulaşma yolunda çok kritik sorular. Her akşam da birincimize, en yüksek puanı elde eden yarışmacımıza easycep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon kodu dağıtmaya devam ediyoruz. Belki de bu akşam siz kazanabilirsiniz. Sorularımız çok zor değil ve tahmin sorularımız da 14 ve 15. sorularda çok çok önemli. Bir de şu var, 55 puana sahip 13. bilgi sorumuzu şu anda, hatta program başlamadan saatler önce Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesaplarında görebiliyorsunuz. Bizi, yani Çözen Kazanır'ı X'ten, Facebook'tan, X derken Twitter'dan, Facebook'tan ve Instagram'dan takip ederseniz biz program başlamadan önce 13. soruyu günün Joker sorusu başlığıyla paylaşıyoruz. Yani program başlamadan önce bu soruyu görmüş oluyorsunuz. Bunu da ilk kez duyanlar bence ben sorulara geçmeden önce hemen şimdiden sosyal medya sayfalarımızdan o soruya bir baksınlar. 55 puanı şimdiden kazanmış sayılsınlar. Bu da çok önemli bir avantaj. Bunu da söyleyelim. Her zaman söylüyorum, keyifle bizi evinizden izlerken, oturduğunuz yerden aynı zamanda yarışırken o heyecanlı dakikaları bizimle paylaşmak istiyorsanız bir kısa bir video kaydı alın ve bizi Çözen Kazanır'ı etiketleyerek sosyal medya hesaplarımızdan bizimle paylaşırsanız biz de hesaplarımızdan o görüntülerinizi paylaşabiliriz. Binlerce takipçimize, on binlerce takipçimize bunu da söylemiş olalım. Yanlış cevap verirseniz elenmiyorsunuz. Sonraki her soruda yükselen puanlarla birlikte birinciliği elde etme ihtimali hep duruyor son sorulara kadar. Çünkü son sorular, özellikle son 5 soru çok çok Büyük puanlar kazanabileceğiniz sorular. Bunu da söylemiş olalım. Bu arada QR koddan bahsettim. Bununla yarışmacı olabilirsiniz dedim ama isterseniz bilgisayardan yarışmak istiyorsanız da tgrthaber.com haber sitemizden bir yandan program dışında gündemi takip ederken bir yandan da ana sayfadaki yarışma bağlantı linkinden yarışmacı da olabilir. Bilgisayardan da yarışabilirsiniz. Kısa bir videoda bu anlattıklarımın özetini saniyeler içerisinde izleyelim. Ardından da sorulara geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı arttırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı ver, günün birincisi ol. EasyCep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon koduyla alışverişin keyfini çıkar.
Çok keyifli, eğlenceli ve çok kolay bir soruyla başlayacak bugün Çözen Kazanır. İlk sorumuzun kategorisi resim. Kimya diyebiliyoruz, biyoloji diyoruz, bazen felsefe, hukuk diyoruz ama resime pek değinmiyoruz. Bu kez bakın şimdi göreceksiniz çok keyifli bir soru gelecek ekranlarınıza 10 puan değerinde. Birinci sorumuz ekranlarınızda. Hangi sayıdan kolayca tavşan resmi çizilir? A 41, B 62, C 75, D 49. Bu şıktaki sayılardan hangisinden kolayca tavşan resmi çizilir? Küçükken de belki gençken de çizdiğimi hatırlıyorum defalarca. Çok keyif aldığım bir olaydı bu sayılardan tavşan resmi çizmek. Acaba hangisi? Bence %90'ı bile geçebiliriz. Doğru cevap verenlerin oranında. Bakalım, görelim, ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, 62 olacaktı. B şıkkıydı ve tam da düşündüğüm gibi %95 çıktı. Doğru cevap verenlerin oranı dediğim gibi resimle güzel, keyifli bir, eğlenceli bir soruyla başlamış oldu. Çözen kazanır. İlk soruyu geride bıraktık sevgili seyirciler. Şimdi ikinci soruya baktığımızda bu kez de futbol diyeceğiz. 15 puan değerinde bir soru. Yine çok zor değil ama %90'ları geçemeyebiliriz doğru cevap oranında. Sizi daha fazla meraklandırmayayım ve ikinci soruyu ekranlarınıza getirelim. Ordinarius hangi futbolcunun takma adıdır? A. Can Bartu, B. Ali Sami Yen, C. Metin Oktay, D. Lefter Küçükandonyadis.
Ordinarius lakaplı, takma adlı futbolcumuz bu dört şıktaki futbolculardan hangisine aitti acaba? Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0. Süre bitti. İkinci soruya da bakalım. Şimdi doğru cevabına oranlarla birlikte ekranlarınıza getiriyoruz. Lefter Küçükandonyadis olacaktı. D şıkkıydı ve yine gayet güzel. Doğru cevap verenlerin oranı %72, yanlış cevap verenlerin oranı %28. %28'lik kesimde hiç dert etmesinler. Çok daha yüksek puanlı sorular peş peşe gelmeye devam edecek. Elenmiyorsunuz da tam gaz yarışmamıza Çözen Kazanır'a hep birlikte devam ediyoruz. Üçüncü soruya geçeceğim bu kez de. Dünya sineması diyeceğiz şimdi de. Puanına bakıyorum. 15 puanlık üçüncü soruyu ekranlarınıza getiriyoruz. Jurassic Park, Jaws gibi filmlerin yönetmeni aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Steven Spielberg, B şıkkı Quentin Tarantino, C şıkkı Peter Jackson, D şıkkı George Lucas. Hepsi de çok önemli filmlere imza atmış çok ünlü yönetmenler. Acaba bunlardan hangisi, bu yönetmenlerden hangisi Jurassic Park ve Jaws gibi filmlerin de yönetmeni aynı zamanda? Evet, üçüncü soruda geride kalmış durumda. Zaman doldu. Doğru cevabı bakalım oranlarla birlikte Steven Spielberg olacaktı. A şıkkıydı ve %71 çıktı. Doğru cevap verenlerin oranı. Üçüncü soruyu geride bırakmamıza rağmen oranlar gayet güzel. %70'in altına şu ana kadar ilk 3 soruda hiç düşmedik. Umarım böyle devam ederiz. Dördüncü soruya geçeceğiz. Bu kez de sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, edebiyat diyeceğiz. Ve 10 puan daha artırıyoruz. Puanımızı 25 puana çıkıyoruz şimdi de. Ve dördüncü soruya hep birlikte bakalım. Notre Dame'ın Kamburu adlı romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Victor Hugo, B. Maxim Gorki, C. Dostoyevski, D. Tolstoy. Evet, Batı klasikleri denildiğinde akla gelen en önemli isimlerden, yazarlardan dördü şıklarımızda bulunuyor. Acaba bunlardan hangisi Notre Dame'ın Kamburu isimli romanın da yazarı aynı zamanda? Geçtiğimiz günlerde aynı yazarla ilgili bir soru daha sormuştuk. Bakalım bunda oranlar nasıl gelecek? Evet, Victor Hugo olacaktı. A şıkkı ve yine %70'in üstündeyiz. %76 çıktı. Doğru cevap verenlerin oranı yanlış %24 olarak gözüküyor. Harika gidiyoruz. Dediğimiz gibi hiç düşük bir oran görmedik şu ana kadar. 4 soruyu geride bırakmamıza rağmen. 5. soruya geçeceğim. Bu kez de kelime bilgisi diyeceğiz. Yine 25 puanlık bir soruyla 5. soruyla çözen kazanır devam ediyor. Böğürtlenin diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kenar otu, B. Yar otu, C. Diken dutu, D. Çırtıl.
Doğrusunu söylemek gerekirse ben bilmiyordum böğürtlenin böyle bir adı olduğunu. Acaba bu dört şıktan hangisi? Benim gibi bilmeyenlerin sayısı fazlaysa çok yüksek oranlar alamayabiliriz. Umarım öyle olmaz. Bir %60, %70 gelebilir belki de. Göreceğiz şimdi hep birlikte. Doğru cevap evet ekranlarda diken dutu olacaktı. %92 çıktı. C şıkkıymış ve yarışmacılarımızın tamamına yakını doğru cevap verdi. Tebrik ediyorum. 5 soruyu geride bırakmış durumdayız. Sorularımızın 3'te 1'ini bitirdik bile. Geriye kaldı 10 soru. Şu anda da geç kalmış durumda değilsiniz. Kare kodumuzu okutarak şu anda da yarışmacı olabilirsiniz. Yarışmanın başlarında yarışmacı olmak tabii ki avantajlı. Daha fazla puan alıyorsunuz ama daha pek çok yüksek puanlı soru var. Şu andan itibaren geç kalmış değilsiniz. Dediğim gibi kare kodumuzu okutarak telefon ya da tablette ya da bilgisayardan tgrthaber.com'dan yarışmacı olabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Sosyal medyadan da sorumuza bakın. Bizi takip edin. 13. soru birazdan ekranlarınıza gelecek çünkü. 6'ya geçeceğim. Müzik diyeceğim bu kez de. Puan değeri şimdi de 30 olacak. 6. soruya bakıyoruz hep birlikte. 30 yıl aradan sonra tekrar birlikte şarkı söyleyen müzik grubu hangisidir? A. 3 Hürel, B. Moğollar, C. İzel Çelik Ercan, D. Pentagram. Yakın zamana kadar konserleri olduğunu görüyorduk çeşitli şehirlerde. Ama yine aldığım bir bilgiye göre yanlış değilse tekrar ayrılmış da olabilirler. Ama 30 yıl aradan sonra bir araya geldiler ve konserler verdiler yakın zamanda. Yine çok yüksek bir oran gelir diye düşünüyorum. Evet, 90'lı yılların popüler sanatçıları İzel Çelik Ercan, C şıkkı, yarışmacılarımızın 3'te 2'si neredeyse %65'i doğru cevap verdi. Yanlış cevap verenlerin oranı %35 olarak gözüküyor. Peki coğrafya diyelim şimdi de. Yine puan değerimiz 30 olacak. 7. soruyu sizi hiç bekletmeden ekranlarınıza getiriyoruz. Taşkent hangi ülkenin başkentidir? A. Özbekistan, B. Kırgızistan, C. İran, D. Suriye. Bizim komşumuz olan, sınırdaşımız olan iki ülkenin başkentinin Taşkent olmadığını herhalde herkes biliyordur. Böyle sağlam iki şıkkı eleyebileceğiniz bir ipucu. İpucu bile denmez, zaten bildiğiniz şeyler. İki ülke arasında gidip gelebilirsiniz. Acaba onlardan hangisi? Bakalım oran nasıl gelecek? Hep birlikte göreceğiz. Doğru cevap geliyor öncelikle. Özbekistan A şıkkı ve doğru cevap oranı %88. Gayet güzel, yüksek bir oran. Çok da büyük bir kararsızlık yaşanmamış gördüğüm kadarıyla Özbekistan'la Kırgızistan arasında. Kırgızistan'ın başkenti de Bişkek diyelim. Bu arada şunu da hatırlatalım. Yönetmenimize de soralım. Bugün 58.
Evet, 58. programımız önümüzdeki günlerde kesin olarak söylüyorum kaçıncı program olduğumuzu soracağımız bir soru da ekrana gelecek. Lütfen bizi bu konuda takipte kalın. Bugün 58. programımızı sizlerle paylaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde kaçıncı program diye bir soru soracağız size. 8. soruya geçeceğim. Genel kültür diyeceğim bu kez. 35 puanlık 8. soruya bakıyoruz. Eskiden Ramazan ayı eğlenceleri nerede yapılırdı? A. Divan yolu, B. Beyoğlu, C. Direkler arası, D. Nişantaşı. Evet, eskiden Ramazan ayı eğlenceleri nerede yapılırdı? Bu şıktakilerden en azından ikisinde Ramazan ayı eğlenceleri değil de yılbaşı eğlencelerini daha çok anımsatıyor bize. Evet, zaman doldu ve 8. soru doğru cevabı direkler arası C şıkkı ve evet, yarışmamızın bugünkü 58. programımızın en düşük doğru cevap oranı %39, yanlış cevap verenlerin oranı %61 çıktı. Peki, sanırım divan yoluyla karıştırıldı diye düşünüyorum. 9. soruya geçiyorum. Bu kez de dizi sinema kategorisinden 35 puanlık bir soru var sırada sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Çok ünlü bir dizinin diziyle bağlantılı bir soruyu, 9. soruyu sormaya başlıyorum sizlere. Ekranlarınıza getiriyoruz 9. soruyu. Evet, Türk dizilerinin en unutulmazlarından Bizimkilerin Sabri Bey'inin ismi nedir? Gerçek ismini soruyoruz. A. Aykut Oray, B. Rutkay Aziz, C. Ercan Yazgan, D. Mehmet Akan. Bu şıktaki isimlerden hangisi Bizimkiler dizisinde Sabri Bey'i canlandırmıştı? Sabri Bey derken Bizimkiler'de yönetici olan aktördü, oyuncuydu. Ekranlarınıza getiriyoruz doğru cevabı. Mehmet Akan olacaktı. D şıkkıydı ve %71 doğru cevap verenlerin oranı sevgili seyirciler. Şimdi 10. soruya geçeceğim ve burada da coğrafya sorusu. Türkiye'den bir ilçeyi soracağım sizlere. Hangi şehrimize bağlıdır şeklinde güzel, yine çok keyifli, bilgi dağarcığımızı artırabilecek, hafızalarımızı tazelemeye yarayacak bir soruyla devam ediyor Çözen Kazanır. İşte 10. soru. Adilcevaz ilçesi hangi şehrimizdedir? A. Hakkari, B. Şırnak, C. Bitlis, D. Van.
Hep aynı bölgenin şehirlerini görüyoruz. 4 şıkkımızda da bunlardan birisine bağlı. Adilcevaz ilçesi hangi şehrimize bağlı? Soru bu. Son saniyeler 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yine zamanı dolduruyoruz. Geri sayım bitti. Ekranlarınıza doğru cevabı getiriyoruz. Adilcevaz Bitlis'e bağlıymış. C şıkkı doğru cevaptı ve %79 oldu doğru cevap verenlerin oranı bu kez. 10 soru geride kaldı. Geriye kaldı 5 soru. 640 puan değerinde. Şu anda dahi QR kodumuzu okutursanız, yarışmacılarımız arasına girerseniz hala birinci olma şansınız var. easycep.com'dan 5000 liralık tüm ürünlerde geçerli kupon kodunu kazanabilirsiniz. Çünkü çok çok yüksek puana sahip sorular sizleri bekliyorlar. Geç kalmış değilsiniz yani, bunu söyleyelim. Birazdan da 13. soruyu da sizlere soracağım. Onu da biz sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. Hala bakmadıysanız Çözen Kazanır'ın X, Facebook ya da Instagram hesaplarına bence daha fazla geç kalmadan bizi takibe alın ve 13. soruyu şimdiden görün diyorum. 11. soruyu sormaya hazırlanıyorum. Çizgi roman diyeceğiz bu kez de. Böyle eğlenceli farklı kategoriler gelmeye devam ediyor Çözen Kazanır'da. 40 puanlık bir soru. 11. soru ekranlarda. Çizgi roman kahramanı Zagor'un diğer adı hangisidir? A. Yalnız kovboy, B. Ölümsüz ruh, C. Mağara adamı, D. Baltalı ilah. Bunlardan hangisi olabilir? Doğru cevap Zagor'un diğer adı. Tabii çizgi roman denilince belli bir jenerasyona hitap ediyor. Yeni nesil pek hatırlamaz onları. Gazete bayilerinde satılırdı daha çok. Evet, 11. soruyu da geride bırakıyoruz. Doğru cevap baltalı ilah olacaktı. D şıkkıydı ve tahmin ettiğim gibi çok da yüksek çıkmadı. Doğru cevap verenlerin oranı %39'a kaldı. 12'ye geçelim şimdi de. Bu da güzel, keyifli, eğlenceli. Benim de pek anlamadığım bir kategori. Karıştırırım hep. Akraba isimleri. 45 puanlık bir soru. Daha fazla bekletmeyeyim sizleri. Ama kendi alanında, kategorisinde çok da zor değil. Çok kısa birkaç saniye düşündüğünüzde doğru cevaba ulaşırsınız. Yüksek bir oran gelir. İşte 12. soru. Erkek kardeşin eşine ne denir? A. Yenge, B. Görümce, C. Kayınço, D. Gelin. Ben daha çok görümce, kayınço, bacanak onları birbirine karıştırıyorum.
Ama dediğim gibi bu soru bu kategorideki en kolay sorulardan bir tanesi herhalde. %90'ın üzerinde geleceğine neredeyse eminim doğru cevap oranının. Bu arada 13. soruya az kaldı. Bakmadıysanız hala sosyal medyadan 13. soruya bakın diyorum ve doğru cevabı ekranlarınıza getiriyoruz. Tabii ki yenge olacaktı, A şıkkıydı ve düşündüğümün aksine çok da yüksek gelmedi oran. %79'da kaldı. Demek ki benim gibi pek çok karıştıranlar varmış akraba isimlerini. Bunu da anlamış olduk. Böylesine kolay bir soruyu bilemeyen %21'lik bir kesim çıktı ortaya 12. soruda. Geçeceğiz 13'e, sosyal medya sorumuz. Biz bunu Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesaplarından gün içerisinde program başlamadan önce günün joker sorusu diye bizi takip ettiğiniz için adeta bir ödül gibi saatler önce program başlamadan önce paylaşıyoruz. Takip edenler 55 puan önde bir şekilde rakiplerine göre başlıyorlar bu programa. Takip etmeyenler de bu soruyu şu anda televizyonda ilk kez görmüş olacaklar. İşte 13. soru. Ülkeye giren çıkan malların hareketini kontrol eden devlet kurumu hangisidir? A şıkkı emniyet, B şıkkı jandarma, C şıkkı gümrük, D şıkkı zabıta. Son 15 saniye. Her soru ekrana geldiği andan itibaren 30 saniyelik geri sayımda başlıyor. Ekranın sağ üst köşesinde. Birazdan 14 ve 15. sorularda da öyle olacak. Ama onlar 250'şer puan değerinde. Aman dikkat diyoruz. 13. soruyu da bitiriyoruz. Doğru cevaba bakalım şimdi de. Evet, gümrük olacaktı tabii ki. C şıkkıydı ve bugünün rekoru geldi. %96. Bugün en yüksek oranı bu soruyla birlikte görmüş olduk. Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, 14 ve 15. sorular yani final soruları için hızlıca mutfağa geçiyorum. Bizi ilk kez izleyen, bizlerle ilk kez yarışanlar için saniyeler içerisinde yine kısa bir özet yapıyorum. Önümde bir miktar un görüyorsunuz. Bunun da bir kısmını bu boş kaseye dolduracağım. Hassas terazimizde tartacağım. 30 saniye süreniz olacak ve kasede bulunan unun ağırlığını tahmin etmeye çalışacaksınız. Kaç gram un vardır diye soracağım. Tabii kaseyi dahil etmiyorsunuz. O yüzden onun da birazdan darasını alacağız. Kasenin içindeki unun kaç gram olduğunu sizlere soracağız. Hassas terazimizi hemen açalım. Kasemizi koyuyoruz ve darasını alıyoruz. Şu dijital göstergeyi de kartımızla kapatıyoruz. Birazdan açacağız. Un biraz dökülürken bakalım sorun olmaz diye umuyorum. Doldurmaya başlıyorum. Güzel, sıkıntı yok. Biraz daha, bir miktar daha.
Peki bu kadar yeterli. Daha fazla risk almayayım. Un kaseye doldu. Bir miktar un var. Soru ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. 30 saniyelik süre başlamış oldu tabii ki. Kasede kaç gram un vardır diyoruz. Gördüğünüz unun miktarını tahmin etmeye çalışacaksınız. Ben şöyle bir baktığımda tabii un çok hafif bir malzeme, kahve gibi. Burada aşağı yukarı benim tahminimce 18 gram un vardır diye çok düşük bir tahminde bulunuyorum. Bakalım tutacak mı? 40 var. 40 diye bir tutam. 34 diyor yönetmenim de. 30 diyen var kameraman arkadaşım. Bakalım genelde 30-40 arası, ben 18 dedim. Merakla ben de açıyorum. Hep birlikte doğru cevabı görüyoruz. Oo, yüksek geldi. Kahveye göre demek ki daha ağır bir malzemeymiş. Ve doğru cevabı bilenler de 250 puanı kazandılar. Tebrikler ama bilemeyenler, kıl payı kaçıranlar ya da benim gibi çok büyük bir farkla kaçıranlar şimdi de 15. soruyu bekliyorlardır diye düşünüyorum. Bu kez de şam fıstığı sayacağız. Yine bu soruyu, 15. soruyu ilk kez görenler için bu şam fıstıklarının Antep fıstığı da deniliyor daha yaygın ismiyle. Antep fıstıklarının bir kısmını kaseye dolduracağım ve kaç adet olduğunu bu kez sizlere soracağım. Doldurduğum kasede kaç adet Antep fıstığı vardır diye sorduğumda siz de yine 30 saniye içerisinde bu kez önünüzde bir önceki soruda olduğu gibi şıklar değil sayıyı girmeniz gerekecek. Ve daha fazla sizi bekletmiyorum. Hemen Antep fıstığını da doldurmaya başlıyorum. Biraz daha dolduralım. Evet. Peki sorumuz ekranlarınıza gelsin. Dolu dolu bir kase Antep fıstığı dolu. Ve 30 saniyelik süre başladı. Kasede kaç adet Antep fıstığı vardır? Yönetmenim 70 diyor. Ben 80 diyorum. Çünkü daha önce de hatırlıyorum. İşte ne kadar çok izlerseniz o kadar büyük bir avantaj. 87 diyen var. Ben 80 diyorum. 82 diye değiştiriyor yönetmenim. Bakalım kaç olacak? Genelde 80'ler geldi. Ne çıkacak ben de merakla bekliyorum. Cevabı sizinle birlikte öğrenmek için hemen saymaya başlıyorum sevgili seyirciler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106 ve 107. Vay be, 107 adet Antep fıstığı varmış. Tahminlerimizin çok üstünde çıktı. Acaba kaç kişi bildi? Onu da merakla soracağım, bekliyorum. Tabii birincimiz kaç puan kazandı? Son iki soruya birden doğru cevap verebildi mi? Merak ettiğim daha pek çok soru var. Tüm bu soruların cevaplarını birazdan hep birlikte alacağız. Bizden ayrılmayın. Ve Çözen Kazanır'da 58. programımızın birincisi acaba kim olmuş? Şimdi sizlerle paylaşıyoruz. Alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Evet, bugünün birincisi Ali Minyas oldu. Puanı 559.82. İlk kez katılmış Ali Bey yarışmamıza 14 soruya doğru cevap vermiş. Büyük bir ihtimalle de son soruya doğru cevap veremedi. Oldukça zordu. Tahmin edilemez gibiydi. EasyCep.com'dan tüm ürünlerde geçerli 5000 liralık kupon kodunu da kazanmış oldu.
Ali Bey. Bugün çok keyifliydi yine her zamanki gibi Çözen Kazanır. Bu güzel sorular için de yapımcımız Anıl Yılmaz'a ve tüm teknik ekibimize teşekkür ediyorum. Ben Alper Altun. Yarın saatler 21'i gösterdiğinde, bu arada sabah da 11'de sevgili Aygül Çözen Kazanır Ekstra'da karşınızda olacak. Ben de saatler 21'i gösterdiğinde hafta içi her akşam olduğu gibi yarın da haftanın son Çözen Kazanır'ında tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.